Aman aman merhabalar ve aman aman diyorum. Çünkü sakın provokasyonlara gelmeyin. Yine sokak hareketi başlatmak için o kirli güçler düğmeye basmaya çalışıyor. Kadıköy'de ve Çankaya, Ankara'da bir grup doların yükselişini, dövizin yükselişini protesto etmek için sokaklara çıktı. Tabii ki biliyorsunuz aynı gezi olaylarında olduğu gibi bir ağacı bahane edip bu ülkeyi yakmaya yıkmaya çalıştılar. Doların özellikle bugün yaptığı çıkış, altının, euronun aynı şekilde bunların hiçbir şekilde piyasa dengeleriyle normal bir iniş ve çıkış söz konusu değil. Evet, bir operasyon çekiliyor. Devlet bir şeyler yapmalı. Ben yapacağına inanıyorum. Her zaman devletimin yanındayım. Ama insanları sokağa çekmek, sokak hareketleri için provokatif söylemlerde bulunmak hiç fark etmez. Başta kim olursa olsun, isterse benim seçtiğim lider ya da bir başkasının seçtiği lider olsun. Demokrasi çerçevesi içinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sorunlar sokakta vandallıkla, kaosla değil, akılcı yöntemlerle ve zamanı geldiğinde de gidersiniz sandıkta tepkinizi verirsiniz. Bugün yapılmak istenen aynı gezi olaylarında olduğu gibi sokaklara insanları çıkartıp ondan sonra da işte terör örgütleri ve provokatif <coughs> örgütlerin <coughs> vandallarını da devreye sokarak ülkede kaos ortamı oluşturmak. Asla buna müsaade etmeyeceğiz. Bir vatandaş devletinin yanında olur. Devletinizin politikasını beğenmiyorsanız ne yapacaksınız? Seçimi bekleyeceksiniz. Erken seçim naraları atanların sanki erken seçim olursa dolar, euro düşecek mi? Hayır, iki misli fırlayacak. Enflasyon düşecek mi? Ben de rahatsızım. Enflasyondan rahatsızım. Bu yapılanlardan dolayı ülkedeki pahalılıktan rahatsızım. Evet, ortada bir kriz var, bir sorun var. Ama bu sorunu çözmek sokaklar, şiddet, kaos, faşistlik değil. Bu sorunu çözmek için herkes zamanını bekleyecek ve 2023'te oyunu kullanacak. Yalnız şu var, şunu da kimse unutmasın. Bu yapılanların tamamen dış güçlerin yıllardır üzerimizde oynadıkları oyunun artık argümanlarından biri. Bundan sonra hep söyledim ben, hiçbir zaman vazgeçmeyecekler. Kıyamete kadar vazgeçmeyecekler ama önemli olan bizim vazgeçmememiz. Millet olarak safları sıklaştıralım lütfen. Birbirimize kenetlenelim. Sağcı solcu, inanan inanmayan, kılan kılmayan meselesi değil. Gün birlik ve beraberlik olma zamanı.
Biz bu sorunu ancak birlik ve beraberlik içinde olarak çözeriz. Sonra kendi içimizdeki hesaplaşmamızı ne yaparız? Gideriz demokratik bir şekilde sandıkta gösteririz. Bu yüzden sakın provokatif söylemlere, provokatif eylemlere gelmeyin. Çoluk çocuğunuzu sokaklara yollayıp ziyan etmeyin. Sorunlar sokaklarda çözülmez. İnsan gibi usulüne göre çözülür. Recep Tayyip Erdoğan bu ülke için çok şey yaptı. Evet, şu anda çok büyük bir sıkıntının içindeyiz. Kendi de bunun farkında ama ben inanıyorum ki bunun içinden de bir şekilde çıkacağız. Devletimiz var olsun, devletimin yanındayım. Devletimi yönetenlerin hataları varsa hatalarını düzeltsinler. Ben zaten eleştiriyorum. Özellikle AK Parti teşkilatlarının artık iyice silkelenmesi lazım. Sokaklara çıkması, kapı kapı dolaşıp insanlarla diyalog haline gelmesi lazım. Kendi aralarında sürekli birbirlerini ziyaret edip kısır günü gibi etkinlik haline getirmekten vazgeçsinler. Bir sürü şey söyleyebilirim ama şu anda üzerimize oynanan oyun, ekonomik oyun, bu ekonomik savaş gerçekten bizim birlik ve beraberlik olmamızla aşılacak. Bazı vekiller çenelerini kapatsa çok iyi olacak. Çünkü ne söylediklerini bilmiyorlar. Şimdi lütfen çoluğunuza, çocuğunuza, aklınıza, fikrinize sahip çıkın ve yazın demokratik bir şekilde, saygılı bir şekilde tepkilerinizi de yazın, beklentilerinizi de yazın. Ama sokak hareketlerine sakın aldanmayın. Biz hep birlikte Türkiye'yiz ve hep birlikte kazanacağız. Sonra herkes kendi hesabını demokratik çerçeve içinde görür. Evet, bu ülke hepimizin. Safları sıklaştıralım. Allah rızası için. Provokatörlerin gazına <laughs> gelmeyin. Çocuklarınızı sokaklara yollayıp o terör örgütlerinin, o provokatörlerin, vandalların oluşturdukları kaosun içine evladınızı kendinize atmayın. Evet. Gezi olaylarında yapamadılar. Daha sonra birçok kez denediler. 15 Temmuz'u yaptılar, olmadı ve şimdi bunu deniyorlar. Ki beni biliyorsunuz, ben mesela birçok konuda eleştiren de bir insanım ama bu farklı bir mesele. Bu ülkenin bekası, bu ülkenin geleceği. Evet, ortada büyük bir problem var. Allah'ın izniyle çözülecek. Ne diyoruz? Safları sıklaştıralım. Kimsenin gazına gelmeyelim. Devletimizin yanında olalım.